Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ticarette para kasıp VS attığımız değişik bir serinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce de hemen ufak bir duyuru yapayım. Discord kanalımızda 20 adet 50 kuponu çekilişimiz var. Discord adresimizi de açıklama kısmından veya yorumlardan bulabilirsiniz. Neyse lafı fazla uzatmayayım. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Abi bir tane zırh buldum. Bayağı hoşuma gitti. Hem de fiyatı da uygun gibi geldi. Açıkçası çok fazla piyasasını bilmiyorum. Zırh piyasasını ne yalan söyleyeyim bakmadım ama Efsunlar istediğim tarzda çok güzel de bir yansıtması var. Şöyle bir zırh. 10 kılıç, 15 çift el, 15 bıçak, 6 ok, 6 da çanı var. 52 savunma. Artı 7'de kanlı ay kıyafeti yansıtması var. Ya zaten şunun sadece yansıtması 10-12 won falan. Tabi yansıtınca değeri falan düşüyor da yani 6-7'si de eklenmiş ama 6-7'si çöp. Ya normalde açıkçası kılıç bıçak çift el yanına böyle bir HP arıyordum. Ne yalan söyleyeyim ama bu zırh çok tatlı abi. Bunu kaçırmak istemiyorum. Bıçak çift eli tam, kılıcı da 10. Bence gayet güzel. 20 won'a biz bir daha bunu bulamayız. Şöyle alıyorum. Lan keşke adama yazsaydım. Belki açıktır. İndirim yapardı. Neyse artık. Gerçi saat şu an sabahın 5'i. Açık olmasını da pek sanmıyorum. <laughs> Şöyle kostüm çıkardım bu arada. Bok gibi duruyoruz şu an. Şöyle şu zırhı bir takalım. Öf. Ama kasıyor dur. Şöyle farklı bir CH'den bakalım. Saç stilini bir değiştirdim. Abi çok güzel durdu lan. Dur diğer saç stillerine bakalım. Bu yeşil yine klasik çöp. Bu mor da bir tık fena değil de. Şu beyaz da çok güzel durdu. Kuşak da bayağı yakıştı bence buna. Diğer bizim şu yansıtmalı yayı takalım. Şunu çıkaralım. Böyle bir tık daha kötü durdu. Mavi biraz daha yakışıyordu sanki. Ya da GB'ye nasıl duracak? GB'ye de daha iyi durdu da şu mavi kostüm iyidir abi. Böyle harbi bayağı hoşuma gitti. Çok şekil oldu he. Bir de RTD'ye basmış. Daha da bir parlıyor. Vallahi bayağı şekil olduk. Bir arkadaştan 14 bana şöyle biraz bir item alıyoruz. Bir 37 ortalama dolu. Şöyle değişik bir şahin kalkan, 15 ateş kask, 30 böcekli ateş tılsım ve artı 9 cennet küpe var. 14 won'a buraya alıyoruz. Buraya da bir 17-17,5 won'a falan satarız. Hayrını görsün arkadaşlar. Bir 3,5 won karımız var. 15 şimşek, 20 şeytan, şöyle bir tane bilezik alacağız. 6,5 won'a alacağım bunu. Bunu bir 8 won'dan satarız. 1,5 won kar. Abi bir arkadaştan da 34 ortalamalı şöyle düz bir havalı çelik yay alıyorum. 20 M alacağız. Bunu bir 40 M falan satarız. Bir 20 M kar. Abi kötü ruhta toplamaya başladım. Maksimum tanesi 20 M'den toplayacağım. Şu zehirli oku veya tekrarlanış hala karar vermedim. Bunlardan birisini de P açalım. Bu arkadaşların da 8'lisini 160 M'e alıyoruz. Ben böyle hepsini göstermem alırken hani tanesini 20 M'den falan alırım. Para bir yere giderse bilin ki oraya gitmiştir. Böyle böyle toplayacağım. Bir arkadaştan şöyle 5 efsun değişmelik bir buz tılsımı alacağım. 3 won'a. Bunu bir 3.5-4 won'a falan satarız. Bir 50-100 M karımız olur abi buradan. 8 won'a bir arkadaştan 13 tane zen fasulye, bir de 1.5 KYP 10 kritikli şöyle bir tane artı altı ateş ayakkabısı alacağız. Buradan yaklaşık olarak bir 2 won 2.5 won falan karımız var. Gayet güzel para. Abi pazarda 122 wonluk bir satışımız oldu. Bu parayı alıyorum. Ya biraz arada kaldığım ama bir daha bulamayacağımı düşündüğüm bir item alacağım. Bir tane yeşim taşı küpe. Bu çeviklik veriyor. Bize de zaten bu lazım. Abi şöyle 10 yarılı, savunması yok yanında maalesef ama 50 STR'si var 6-7'de. Ya zaten bunu sadece 50 STR'si bile bu para eder. Küpelerde ben bu arada çok rahat bir 1,5-2 haftadır bakıyorumdur. Hiç bunun 10 yarılısını bile görmedim piyasada. 5 yarılı düşmüştü bir ara piyasaya. Onun dışında 10 yarılı düşmedi ki bunda 50 STR var. Bence bayağı güzel. Ya tam ataklık bir küpe. Bunu böyle atak yapacakken takarız. Yanında cevherlerini falan eklediğimizde de toplam bize 16 çeviklik verecek. 16 çeviklik de neredeyse 100 STR, yani 96 STR gibi bir şey yapıyor. Arkadaşı dolaşmaya çalışmaya böyle belki 1-2 won falan daha düşür ederiz ederiz falan diye de açık değil. Bunu da kaçırmak istemedim. Şöyle 25 won'a aldım abi. Hayırlı uğurlu olsun küpe. Bunun taşlarını da eklesek nereden baksanız toplam bir 150 STR falan gelecek bize. Bayağı güzel. Yine bizim klasik hasar deneme yerimize geldik. Abi bu sefer full her şeyi basacağım. Şöyle balıkları aldım. Enerji bir de saldırı markası aldım. Zaten bunun dışında başka bir şey basamıyoruz sanırsam. Bakalım böyle ne kadar vuracağız. Şu küpenin farkına da bakacağım. Bak şu an küpesiz bir şekilde şöyle her şeyi basıyorum. Böyle bir yapıştırdım hesaba, 24.2'yi gördük. Hiç küpe yok ama küpeden gerçi 10 yeri de almıyoruz. Dur şunu takalım ya, bu bize ne kadar STR etkiliyor? 2 STR etkiliyor. Tamam, 2 STR'den bir şey olmaz. Şöyle bir tur daha vurdum. 29.5. Yalnız balıklar marka falan bayağı arttırdı. 30K'yı görürüz. Gelir mi bir 30K? 27'ye düştü. Bu arada hiç hareket ettirmiyorum abi hesapları. Sonra hani ilerledin oradan hasar kaybı falan oldu diyenler oluyor da o hasar kaybı olmuyor aslında da hadi yine kırmayayım sizi. Hiç o hakkınızda şüphe kalmasın. Son bir tur daha böyle vuralım abi. Kaç olacak? 28.5 yani 27.5 ile 29.5 arası falan bir hasar giriyor. Şimdi şu yeşim taşı küpeyi taktım. Ne kadar STR arttıracak? Bak 1354'ten 1451. 100 STR falan anca arttırdı lan. Çeviklik daha fazla vermiyor muydu ya? Ya 100 STR de güzel tabii ki de de. Sanki daha fazla veriyor diye hatırlıyorum. Neyse. Şöyle abi bir turda bununla vuralım. 30.9'u gördük. 31K neredeyse. Bir şöyle 32'yi falan zorlarız gibime de geliyor açıkçası. Bir tur daha yapıştırdım. Tam 30K lan. Tam 30K. Artık son bir tur daha vuralım. Görecek miyiz 30... O 27'ye düştü hasarımız. Balık falan bitiyor. Hiçbir şey de bitmedi. Şimdi abi başka bir şey daha deneyeceğiz. Statüyü demişsiniz ki SP yerine STR'ye ver. Yani ben SP'ye skill'leri güçlendirdiğinden dolayı SP verdim. Hiç aklıma da STR gelmedi neyse bilmiyorum. Öyle bir anda verdim zaten. Bir STR'yi de deneyelim son bir. Şu anda bakalım bak 5865 STR ateşli ok veriyor. 1451'de normal STR'miz var. Şöyle bir statüyü sıfırlayayım. Her şeyi abi ben baştan vereyim bir. Bak, hepsini de ekse verdim. Geri kalan 30 tane kaldı. Bunları da STR'ye veriyorum. Bakalım ne kadar arttıracak. 30 tane verdim. 1451'de 1458 yaptı abi sadece. Skill kaçtı bizim? 5865. Hala 5865. Bu ne lan, SP hiç arttırmıyor mu bunu? Ha, bu sadece int'le güçlendiriliyor normalde de bu int'le güçlenme. Allah Allah. Dur bakayım hasar oynayacak mı? 31K hasar yükseldi. De 7 STR öyle çok etki etmiş olamaz diye düşünüyorum. Zaten hasar öyle pek de bir yükselmedi. Vallahi bir şeyler oldu da ben çok anlamadım. Deminden şimdiye geldik. Ama sizi kırmadım. Yani STR'de kalsa çok bir şey oynamadı zaten.
Hatta hiçbir şey oynamadı. Öyle takılsın yani bu. Bir like'ın arkadaşla bir vs atacağız. Hazır dedim marka falan basmışken biraz vs atayım. 20k direkt gitti arkadaş. Tebrikler abi. Bir tane de bir 61 level bir savaşçı arkadaşla vs atacağız. 17k 3K'da o 3K space girdi lan. Hacı becerili silahla da 3K space. Bayağı iyi. 61 level bir savaşçı arkadaşla atacağız. 17K girdi. 5K böyle. 3K ve öldü. Tebrikler abi. Bak şurada 75 level bir savaşçı geliyor, köyü kesiyor. 23K ama bu şaman da bize atıyor aynısı. <laughs> Buna bir şey yapamam bakın, şampiyon bir level, ne yapayım bu adama? Düzmüş VS'li. Ben GB kullanıyorum, adam Kıyanet kullanıyor. Bir tane de şampiyon 2 bir arkadaşla atacağız. 16K girdi ama var ya size bir söyleyeyim mi? Videoya başlamak için o VS'nin ortasında başlamasam, açmasam, hani biraz daha güzel pozisyon alsam keserdik büyük ihtimal. 16K iyi girdi lan bu arada. Bir tane de bir savaşçı arkadaşla vs atacağız da ben yine kayda girerken işte bizim klasik sıkıntılar derken 24K 7 arkadaş. Tebrikler abi. Bir tane de bir 61 level arkadaşla atacağız. 25K. Güzel hasar. Bir tane de 55 level bir arkadaş attı. Derken havanın zaten master olmasını anladım ama. Bir tane de bir 48 level zihinsel arkadaş attı. 11K. 3K böyle girdi derken aldık abi. Bir arkadaştan 6.5 won'a artı bir 25 karanlık, şöyle bir karanlık tılsımı alacağım. Bunu bir 8 won'a satarız. 1.5 won buradan kar. Yine aynı arkadaşlar bir tane dolu alıyorum. 33 ortalama 4 ölümsüzlü var. Bir won 25'e mi alıyorum? Bir won falan da buradan karımız olur. Gayet güzel para. İki tane de kolye alacağız. Şöyle bir değişmelik bakır kolye ile değişmelik artı 9 cennetin yüzü kolye. Burayı 290 M alıyorum. Bir won buradan karımız var. Abi bir tane GB'yi alacağım. Şöyle 18 beceri, 20 büyü hızı, 6 zeka, 2 delicisi var. Ya burada 18 beceri olması güzel. Yanında 20 büyü hızı da çok tatlı abi. Bu skill atarken hızlandırır baya. 320. Biz bu arkadaşı çok önceden konuşmuştuk. Ben bunu önden çekeyim de şimdi biliyorum bende o şanssızlık var. Bir anda birisi çeker. Biz bu arkadaşla önceden bir yere konuştuk. Önceden değil mi? Bayağı önce yani bir 2-3 hafta önce. Bunu 280'e alabiliyordum o zaman, almamıştım. Neyse şimdiye nasipmiş. Bu savaşçı ninja olarak kalır. Şu elimdekini Lycan Şaman yaparım şimdilik. Bu da tek surala böyle kalır öyle makarası. Lan bu artı sıfırmış. Bak şimdi fark ettim. Neyse ben bunların artısını hallederim. Hayırlı olsun abi. 18 won'a burada bayağı bir item alıyoruz. Mitsumat elmas var. Şöyle bir 19 emiş kuşak, böyle kasklar masklar falan bayağı bir karışık. Normalde Kuzey Rüzgarı ile anlaşmamıştık arkadaşlar. Hani bu olmadan alacaktım. Bir de al o da benden olsun dedi. Buradan bayağı bir karımız var. Bir 7-8 won karımız, 7-8 değil de bir 5-6 won falan karımız var herhalde. 5-6-7 won. Hayrını görsün abi arkadaşlar. Abi biraz önce ticaret yaptığımız arkadaş, hani bunları ucuzdan veriyorum, son bir altın okey açacağım, böyle risk falan alacağım. Oyunu salıyorum diyordu. Sonra dedi yani bu para hiç olacağını al sende kalsın dedi, senin olsun dedi. Çağırdı ya bayağı dedim kanka dedim bak Metin 2 bırakılmaz ara verilir abi. Metin 2'ye bir can çeker illa. Dedim bak sonra dönersin falan. Yok dedi, 5 sene sonra anca heves gelir dedi. Çok sağ olsun abi, veriyor. Selam olsun ona da buradan teşekkür ederim. Oyunda kasıyor biraz. Buradan tüm sevip de kavuşamayanlara selam <laughs> olsun videodaysan.
Aleyküm selam diyelim. Eyvallah abi her şey için. Elimde 10 tane işçi şans kutusu var. Hesabımızın bekçiler tılsımı bitti. Bunu çıkaracağım. Bu benim Ninja'nın yan karakterini açıyorum. Bu 10 tane işçi açarım. Geri kalanı ben açarım. İnşallah çok uzatmadan çıkar. Dışarıda nakit yokmuş. Şimdi bir nakit alırım bunun üstüne hemen ben. Bu turda ne çıkacak? Savunma, cesaret pelerini. İlkinden çöp çıktı. Hemen bir nakit alıp geleyim. Biraz para aktardım geldim hemen. Şöyle devam edelim abi açmaya. Büyülü demir maden çöp. Genişletme işimize yaramaz çöp. Hadi oğlum bir bekçi verir misin? Yok, savunma markasıyla ayrılıyoruz. Üçüncü sandıklı çöp gibi duruyor derken bekçiler tılsımı. Ya sen nasıl bir kralsın ya bak. Öncekinde de bu Lycan'da çok kısa sürede çıkarmıştık bunu. Hatta ilk sandıkta çıkarmıştık. Yine burada. Abi mükemmel oldu, hayırlı olsun. Normalde bu bu kadar kolay çıkan bir şey değil. Ama iyi çıktı vallahi iyi. Maşallah. 5 won arkadaştan şöyle bir tane bir tılsım alıyoruz. 30 böcekli düz. Bunu 6-6,5 won'a satarız. Ve 1-1,5 won buradan kar. İki parça şöyle bir item alacağız. Bir artı 9 cennetin gözü bilezik. 15 şimşek 20 şeytanı var. Bir de şöyle düz hançer alıyorum abi. 14,5 günlük. Yani tam günlük neredeyse. 950 mi alacağım burayı. Buradan yaklaşık bir 2 won karımız var abi. Bir won'a bir tane GB'ye buldum. 18 beceri. Artı 0 ama hani buna en kötü böyle şamanlık mamanlık bir şey yaparız. Bir de kutsama küresi eklenmemiş bunun. Buna bir küre eklerim. Ya böyle yalandan bir çeviklik veya yarım arı bir şey gelirse güzel olur. Hayırlı olsun abi. Yaya kutsama küresini atalım bakalım. Hadi şöyle bir yarı falan bir şey gelsin ya. Bir de şu tekliler var, bunları biraz yese güzel olur. Geçmesin tamam. Bu da geçmesin. Bu da geçmesin. Sen de geçme. Sen de geçme. Bak eklendi, ne eklendi bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Delici gelmiş. Yani hoş duruyor hani. Belki satacak olursam böyle şeytan yerine delici olması daha güzel duruyor da yani. İş yapmaz. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.